Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Blackpink eşyalarımı göstereceğim. Bu arada bunun içinden çık. Şimdi başlayalım. Sonra önce böyle bu arada bu Born Pink şeyi görmüş, anlamışsınızdır ama neyse. Böyle. Bu derken çok bakmamıza gerek yok. Ama yine de gösteriyorum. Şöyle. Buralarda yazı var. Zaten bu albümü alan biliyordur. Ben daha henüz okumadım. Bu kadar. Bunun içinde eski şeylerim var ama yeni Born Pink şeylerini de içine koydum. Bu da daha bir şey var mı? Varsa çıksın. İşte bir şey var sanki. Bir dakika. Yokmuş. Şöyle bunları yapmış, gö- göstermiştim daha önceden. Videonun, videoyu izlemişsinizdir büyük ihtimal. İzlemeyenler için videonun linkini aşağı koyarım. Şöyle burada kısmında Blackpink imzaları olan fotokartlar var. Şöyle. Bunları biraz hızlı göstereceğim. Çünkü videonun çok hızlı olmasını istemiyorum. Siz isterseniz hızlandırın videoyu. Ben videonun uzun olmasını da istemiyorum bu yüzden. Şey bu arada telefonun şarjı on beş. Hı. Neyse. Burada sesim çok kötü çıkmış olabilir. O yüzden özür dilerim. Şöyle. Burada yine bir sürü şey var. Bunları pek göstermeye gerek yok. Ama diyorum şunları gösterelim. Bunlardan az var. Bunlardan az var. O yüzden bunların hepsini gösterebilirim. Şu var böyle. Ay düştü. Bu var. Rose'miz yine çok güzel. Bak buna bayıldım ben. Şöyle. Ay işte onu gösteririz şimdi. Jisoo'muz yine mükemmelliğiyle gelmiş. Bunu göstermiştim. Şöyle. Bu da Jennie. Çok güzel.
Bu da son. Şöyle çıkartmaları göstereyim. Çıkartmaları açmadım ben. Dolabıma yapıştırmayı düşünüyorum. Bir de posterler var. Bir dakika. Şöyle durun. Posterler var. Bir tane posterin önü böyle. Arkası da böyle. Bir dakika ters. Şöyle Jisoo. Bu hangiydi? Ben bunu karıştırdım ya. Bu Jisoo mu, Jennie mi, Rose mi, Lisa mı? Anlamadım ben bunu ama Jisoo'ya benziyor. Jisoo tipi var bunda. Neyse şöyle bunu açalım. Şöyle. Pink Lisa. Lisa'nın şimdi Jisoo varmış. Neyse. Bunu takmayacağım. Böyle. Var. Burada bazılarını tam gösteremiyorum. Özür dilerim. Çünkü bir sürü ödevim var. Onları da yapacağım. Şöyle P U B G Mobile şeyleri. Rose'mizin yine mükemmelliği. Böyle de işte. Burada da o taraf var. Şuna bakın ya, çok tatlılar. Yiyeceğim. Şurada. Güzel. Bir dakika bir şey göstereceğim. Bir kadın Rose'nin bu fotoğrafını aynısını yapmaya çalıştı ve gerçekten aynısı oldu makyajı. Şöyle arkasında bu var. Pink Venom. Pink Venom nasıldı sizce? Aşağı yorumlara Pink Venom hakkında düşüncelerinizi yazın, bu arada bekliyorum. Burada da yine kızlarımızın mükemmelliği. Bu kadardı arkadaşlar. Daha yeni albümleri çıktığı zaman alırsam eğer göstereceğim size. Bu arada şunu göstermemişim. Dediğim gibi yeni albümleri çıktığı zaman eğer alırsam siz ya yani videosunu çekip atacağım. Ama şimdilik yeni albümleri olmadığı için. Anladınız siz işte. Neyse bu videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.